تو با قلب ویرانه من چه کردی؟ ببین عشق دیوانه من چه کردی؟
Tarihin tanığı, barışın ve kardeşliğin şehri. Kralların, dervişlerin, bilgelerin yurdu. Her insanına dokunduğum, her karış toprağına bastığım, her yatırımına omuz verdiğim, aşkla, şevkle hizmet ettiğim umudum, sevdam Adıyaman. Mahzunsun bugün. 6 Şubat'ın kader çizgileri var yüzünde. Acımızın tarifinde kelimeleri kifayetsiz bırakan o kara gecenin üzerinden tam bir yıl geçti. Kalbimize yazdık, zihnimize kazıdık 4-17'yi. Acı dolu bugünün üzerinden yıllar geçse de yitip giden canlarımızın, kaybettiğimiz kardeşlerimizin acısı yüreğimizde dün gibi hep taze kalacak. Elbette acılarımızı unutmayacak, sevdiklerimizin hatıralarıyla hüzünleneceğiz. Şehitlerimizi rahmetle, dualarla yad edeceğiz. Aynı duyguyu yaşattığın 85 milyon insan acını azaltmak, umudunu çoğaltmak için çaba gösterdi, gösteriyor. Seferber oldu tüm ülke. Asrın felaketi, asrın kardeşliğine ve dayanışmasına döndü. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bütün kurum ve kuruluşlarımızın desteğiyle birlikte saracağız tüm yaralarımızı. Yine uygarlık yükselecek bağrından, doğrulup kalkacaksın düştüğün yerden. Yine kurulacak ocaklar, şenlenecek evler, umudun iş ve aş üretecek evlatlarına. Fazlasını yapacaksın hiç şüphesiz. Birlikteliği büyütecek, bereketi çoğaltacaksın. Sen Adıyaman'sın.
کرده با خانه من چه کردی؟ چه کردی؟ جهان من از گریت خیس باران، تو با سقف کاشانه من چه کردی؟